Dostlar, yeni videoya hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber dostlar eski bir meta destesiyle oynayacağım. Yani bu deste meta olması gerekiyordu çünkü birkaç ay önce bu desteği küreselden birinden aldım. Destem bu şekilde. Maçlara geçmeden like atıp abone olmayı unutmayın. Dilerseniz hemen maçlara geçelim. Ve dostlar maçımız başladı. Şöyle bol şans diyelim rakibimize. Bakalım rakip ne atacak. Hemen basalım. Rakip önüne ne atacak hiçbir fikrim yok bu arada ama tamam. Elektro büyücü. Güzel. Oraya bir çarpma. Tamam. Hayır hayır hayır. Sen şaka olmalısın ya. Tamam. Tamam, güzel. Bu arada internette problem var sanırım. Güzel. Çok iyi oldu. Hemen şuradan haydutu basalım. Gayet güzel. Yön değiştirdi ama hiçbir şansı yok. Onu her türlü alacaklar ve iki kulesine de bayağı hasar verdik. Yani şu anda rakibin hiçbir şansı yok diyebilirim. Kulemize vurmazsa o güzel olur. Şöyle kraliyet hayaleti. Çok iyi oldu bu arada. Tamam. Onu bir cehennem ejderhası. Yani rakip bizim kartımızı eritemese de bir çarpma atacağım. Gitmesin. Güzel. Hızlı bir şekilde eritti. Şöyle bir koç binicisi. Tamam, güzel. Tamam, bayağı iyi. Oraya bir zehir. Bayağı iyi. Gayet gayet güzel. Tamam. O öldü. Ölmesi güzel oldu. Sol tarafa güzel hasar verdik. Bayağı güzel hasar verdik. Hemen bir kraliyet hayaleti. Biraz bekleyelim rakibi. Rakibin mega şövalyesi var. Onu biliyoruz. Onu bilmemiz güzel. Şöyle biz de üstüne mega şövalye atalım. Hayır hayır hayır. Çarpmaya atmasak muhtemelen yani bizim mega şövalye elden gidiyordu. Şöyle bir haydut. Oraya bir zehir. Tamam. Gayet güzel. Tamam. Çok iyi. Hemen bastım kraliyet hayaletini.
Kraliyet hayaleti git artık. Sen çok ciddisin ya. Oradaki kartımıza çok iyi bir şekilde kart atıyor rakip. Tamam. Şöyle bir haydut. Oraya bir çarpma. Tamam. Gayet güzel. Tamam, bayağı iyi. Hemen koç binicisi. Hadi yürüyün. Yürüyün artık. Zehir. Tamam. Dilerseniz sonraki maçımıza geçelim. Maçımız başladı. Şöyle bol şans diyelim rakibimize. Hemen kraliyet hayaleti. Rakipler genelde başlamadığı için ben hızlı bir atak yapıyorum. O yüzden güzel bir şekilde başlangıç oluyor. Yani genel olarak ben başlıyorum. Ama bazen de beklemek iyi oluyor. Cehennem ejderhasıyla hızlı bir şekilde eritelim onu. Hemen önün üstüne mega şövalye. Güzel. Bu arada orada şey yani tam çıkamadı. Çarpma atacağım. Güzel. Tamam, tam odaklandılar. Çok iyi oldu bu. Onu da eritti. Basabilirim ama çok agresif olur. O yüzden basmadım. Biraz bekleyelim. Aynı döngü olmasın lütfen. Yani rakip tekrardan onu basıp aynı döngüyü yaşatmasın bize. Oraya bir elektro büyücü. Tamam. Tamam, güzel vuramadı. Alev attı. Alev attığı için hemen koç binicisini bastım. Şuraya bir çarpma. Ah be. Bu kötü oldu. Bu arada hiç vuramadık kulesine rakibin. Şu an atağa gelirse savunmamız zorlaşacak. Kraliyet eliti attım hemen. Tamam. Güzel. Ona bir de iksir harcasan. Şöyle bir zehir. Tamam. Gayet güzel. Kuleye bir kere vursa çok iyi olurdu. Haydut'u bastım. Zaten 2x'e girdik. Hayır hayır hayır. Ama sen şaka olmalısın ya. Oraya bir çarpma. Tamam, güzel oldu. Yani fena sayılmaz. Oraya bir elektro büyücü. Yani rakip bizim vurduğumuz kadar vurmuş. Sıkıntı yok. Şöyle bir koç binicisi. Bir zehir. Şöyle bir kraliyet hayaleti. Tamam. Şöyle bir haydut.
Şöyle bir elektro büyücü. Hayır ya. Kötü oldu. Oraya bir çarpma. Zehir attım. Mecburduk zehire. Ah be. Yenebilirdik bu arada rakibi muhtemelen. Ama yanlış oynadık tabii ki de. Dilerseniz sonraki maçımıza geçelim. Maçımız başladı. Şöyle bol şans rakibimize. Haydut atarak başlıyorum. Haydut atmasak başlamayacaklar zaten rakipler. Hemen elektro büyücü attığı için koç binicisini attım. Konuşamadık tekrardan. Üstüne mega şövalye attıktan sonra bir rahatlama seansı gibi olacak. Boom. Çok iyi oldu bu arada. Oradan ikisini de vurduktan sonra güzel bir şekilde paketledik. Rahatlama seansını çok güzel bir şekilde gördük rakipten. Hemen cehennem ejderhası. Güzel. Oradan cellatı da eritirse yani fena sayılmaz bu arada. Ah be. Belki eritebilirdi ama. Tamam. Güzel. Saklan. Gayet güzel. Oraya bir koç binicisi. Şöyle bir haydut. Tamam. Haydut orayı alman lazım haydut. Tamam. Bir tane de vur. Güzel. Fazla vuramayacaklar oraya. Tamam. Neredeyse hasarları eşitledik. Bekleyelim rakibi. Arkadan oynarsa zehirle yani desteklemesini engellerim. Bu arada rakip anti, yani Pekka var. Mega Şövalye için anti. Onu söyleyebilirim. Mega Şövalye'yi bastım. Pekka'yı basacak muhtemelen. Tamam. Hemen onun için bir zehir. Tamam. Gayet güzel. Oraya bir çarpma. Tamam. Yani şu anda biraz sıkıntı gibi duruyor şu anda ama üstüne direkt Mega Şövalye atacağım. Hemen attık üstüne Mega Şövalyemiz de. Tamam. Koç binicisi. Atla. Hayır ama ya. Üstüne neden atlamadı ki ya?
<laughs> Cidden rakip neler yapıyor böyle? Rakip e-sporcu çıktı. Ve hayranlıklarını gösteriyor bize. Tamam. Gayet güzel. Hayır hayır hayır. Tamam. Kraliyet hayaleti temizler herhalde orayı. Tam bir zehir. Zehirlik için fırsat verdi rakip. Oraya mega şövalye. Tamam. Şöyle bir haydut. Haydut zıpla üstüne. Güzel. Fena değil. Hemen birinci diyorum. Koç birincisini bastım. Oraya bir çarpma. Tamam. Gitti. Çok güzel bir zehir. Alabilir miyiz? Alabilir miyiz? Son 112, 56, 28 canı kaldı. Hızlı bir şekilde saldırmamız lazım. Hemen bir çarpma atacağım. Ve çok iyi. Dostlar, umarım sevmişsinizdir bu arada videoyu. Yani yeni eski <laughs> metayı canlandırıyoruz. Bu arada da size pek fena değil yani. Güzel gibi ama havaya karşı biraz sıkıntıları var. Bu arada 8'e 2 gidiyoruz. Belki bunu tamamlayabilirsek sandığı da açarız. Bu videoluk da bu kadar olsun. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.